Bir kimsenin ilmihal bilgileri edinmesi farz mıdır?
İlmihal ne demek?
Halimizin ilmi.
Bilgisi. Çoğunlukla ne anlatılır ilmihalde? Taharetle başlar. Bütün ilmihallerde böyledir. Sadece günümüzde değil, eskiden de bu var.
Bölüm 1 temizlik usulleri.
Değil mi? Taharetle başlar. Hatta sularla başlar. Taharette suyla başlar. İşte falanca sular temizdir, filancası temiz değildir diye. Sonra oradan namaza girer. Sonra oruç, sonra zekat, hac, bunlar yapılır biter. Dikkat ettiniz mi mesela ilmihallerde bunlar vardır, daha ötesi yoktur. Fıkıh kitaplarında bunlar sadece çok küçük bir şeyi kapsarlar. Hukukullah olarak kapsarlar. İlmihal ne demek? Kişinin hayatında bir Müslümanın halinde herhangi bir hal olsa, mesela namaz hali, 5 vakit, oruç hali, senede bir ay, zekat hali, senede bir malın zekatı. Bunun gibi o insana hayatında yardım, o hayatında lazım olan bilgi demek.
Eyvallah.
Müslümanın bunu bilmesi farz mıdır? Farzdır. Yani namazı kılmak farz ama namazın nasıl kılınacağını bilmek de farz. Yok, insan bilmese nasıl kılacak?
Eyvallah.
Şimdi oruç tutmak farz. Orucun tutmasını bilmezse insan nasıl oruç tutacak? Bu da farz. Farz kendisiyle farz tamamlanan şey farzdır.
Hı hı.
Bir fıkıh kuralı olarak. Ancak kendisiyle bunu çoğunlukla şeyle de yapılıyor mesela. Abdest farz değildir, namaz için farzdır.
Hmm.
Namaz için olan abdest farz, diğerleri sünnettir.
Eyvallah.
Namaz sadece abdestle olabildiği için abdest farzdır. Bunun gibi yani bir farzı alırsak, namazı alırsak kendisiyle ne tamamlanıyor? Ancak onunla abdest ve diğer şeylerde örnek olarak bu. O zaman abdest de farz. Namaz kılmak için bilmek gerekmiyor mu? Bilmek gerekiyor.
Eyvallah.
O namazı bilmek de farz. Çünkü bilmeden namaz kılınmıyor.